Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz.
Bir bardak oda sıcaklığında yoğurdum var. Bir yumurta, 50 gram tereyağı, 1 çay kaşığı karbonat. Karbonatın üzerine limon sıkacağım. Karbonatım aktifleşti. Tuz ve toz şeker birer tatlı kaşığı. Öncelikle bu malzemeleri karıştıracağım. Yavaş yavaş un ilave ederek hamurumu yoğuracağım. Bugün tepside anne çöreği yapıyoruz. Hemen şöyle evdeki malzemelerle katıp karıştırır annelerimiz. Bir hamur yoğurup fırına verir. Kahvaltıda çocuklarını mutlu eder. Unumu eleyerek birer bardak birer bardak ekleyeceğim. Daha sonra biraz dinlendireceğim hamurumu. Burada şu anda 3 bardak un var. Artık elimle yoğuracağım. Gerekirse belki biraz su ilave edebilirim. Bir bardak daha un verdim.
Tarif detaylarını açıklamalara mutlaka yazıyorum. Lütfen bakmanızı rica ediyorum.
Toparlayalım güzelce. Kesinlikle dinlendirelim. Daha sonra tepsimizi yağlayacağız ve elimizle tepsiye yayacağız.
Yorumlarınız benim için çok çok değerli. Beğendiğiniz tarifleri sevdiklerinizle de paylaşırsanız daha fazla kişiye ulaşırız.
Tepsime bir kaşık kadar zeytinyağı döküp yayacağım. Bu arada eğer susam varsa üzerine susam da serpebilirsiniz. Çörek otu, susam, sade her şekilde olur. Bu böyle fazla kabaran bir hamur olmayacak tabii ki, mayasız.
Siz nasıl yaparsınız? Böyle anne çörekleriniz varsa fikirlerinize de talibim. İnanın ki çok değer veriyorum.
Bir müddet de tepside bekleteceğim. Bu hamurla pizza bile yapabilirsiniz.
Bir kaşık sulu yoğurt sürüyorum ben üzerine.
Şimdi hamurumun üzerine birer parça tereyağı bırakacağım fırına vermeden önce. Ama biraz dinlenmemiz gerekiyor dediğim gibi.
Bir de yumurta kapama yapayım dedim. Şöyle soyduğumuz, yarıdan böldüğümüz yumurtaları yaktığımız tereyağının üzerine kapatıyoruz. Daha sonra istediğimiz baharatlarla servis ediyoruz. Biraz tereyağının içerisinde fokurtasın. Az tuz vereceğim. Biraz nane. Tabii siz istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Sıcak sıcak kahvaltı soframıza gidiyoruz. Çöreğimiz çıtır çıtır hazır. Şimdi üzerini biraz örteceğim. Nemli bırakacağım. Hafif yumuşamasını istiyorum çünkü. Henüz sıcak. 180 derecede 25-30 dakika kadar pişirmek yeterli geldi. Yapanlara şimdiden afiyet olsun. Lütfen beni bu tarifle fark ettiyseniz kanalıma bir göz gezdirin. Abone olursanız da çok sevinirim. Mutlaka işinize yarayacak tarifler vardır. İnanın çok güzel oldu. Yemeğe doyamadım. Yeni tariflerde görüşmek üzere. İnanın herkesin yapabileceği bir tarif. Şimdilik hoşça ve dost kalın. Kanalıma abone olmayı unutmayın.